Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle birlikte AYT Tarih 30'lu denememizin 24. denemesine geldik. Bu 30'lu denememizi sınava bir ay kala almak isteyenler için açıklamalar kısmına linki ekleyeceğim. Oradan satın alabilir ve sınavdan önce bu 30'lu denememizi çözüp sınava güzel bir şekilde girebilirsiniz diyelim ve sevgili arkadaşlar hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden ilk soruyla başlayalım 24. denememize. Neyi sormuşuz? Aşağıdaki ilk çağ uygarlıklarından hangisi tek tanrı inancına sahiptir? Şimdi sevgili arkadaşlar ilk çağ uygarlıklarından ya zaten hepsi nedir? Çok tanrılı din inanışına sahip ve bunların içerisinde sadece tek tanrı inancına sahip olan kim? İbraniler. İbraniler arkadaşlar size tek tanrı demez ama belki şu kelimeyi bile kullanabilir. Aşağıdaki ilk çağ uygarlıklarından hangisi semavi dine inanmıştır diyebilir. Tek tanrı demez. Sizin burada semavinin ne demek olduğunu bilmeniz lazım. Semavi din kutsal din arkadaşlar. Yani peygamber aracılığıyla kutsal kitabın indiği dindir. Tek tanrı inancına sahiptir İbraniler. Burada cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Geldik ikinci sorumuza. Aşağıdaki destanlardan hangisi İslamiyet öncesi Türk devletlerinden birine ait değildir diye sorduk. Göç destanı, Türeyiş destanı, Gılgamış, Ergenekon ve Oğuz Kağan destanlarını verdik. Arkadaşlar Göç destanı ve Türeyiş destanları kime aittir? Bu ikisi de kime aittir? Uygurlara aittir. Uygurlara aittir. Ergenekon destanı kime aittir? Göktürklere aittir. Göktürk. Oğuz Kağan destanı ise Asya Hun devletine, Asya Hun devletine ait bir destandır. Gılgamış destanı ise kime aittir? İlk çağ uygarlıklarından Mezopotamya'da kurulmuş olan Sümerlere aittir. Burada Türk devletlerini sormuşuz. Olmayan hangisi? C şıkkı Gılgamış olacaktır. Geldik üçüncü sorumuza. Abbasi Halifesi Memun döneminde, bakın bu ismi unutmuyorsunuz. Kimin dönemindeymiş? Memun döneminde geliştirilerek farklı dillerden çeviriler ve bilimsel çalışmalar yapılan kurum aşağıdakilerden hangisidir? Bu kurum arkadaşlar hangisidir? Beytül Hikme'dir. Burada cevabımız B şıkkı oldu. Hocam Beytül Hikme ile Beytül Mal'ı hep karıştırıyorum. Bunun ayrımını nasıl yapacağım? Arkadaşlar bunun ayrımı çok kolay. Beytül Mal, mal. Bakın burada mal mülkten aklınıza gelsin, para aklınıza gelsin. Beytül Mal Hazreti Ömer döneminde, kimin döneminde olduğunu unutmuyorsun. Kesinlikle Hazreti Ömer döneminde oluşturulan neymiş? Devlet hazinesi. Devlet hazinesi.
Devlet hazinesine Beytül Mal diyoruz. Mal mülkten aklına gelsin, aklına para gelsin, hazineden bu şekilde çıkartabilirsin. Bunu unutmayın. Bu ikisini karıştırıyorsunuz genelde sınavda. ÖSYM de bunu biliyor. Sizin karıştırdığınızı atıyorum Hazreti Ömer dönemi gelişmelerin arasında hangisi yer almaz diye soracak size. B şıkkına Beytül Hikme adı verilen devlet hazinesi diyecek. Ya sen şimdi Beytül'ü biliyorsun. Aklına kazınmış Beytül kelimesi. Ama hangisi Beytül Mal, hangisi Beytül Hikme, bunları karıştırıyorsun. ÖSYM de biliyor. O yüzden bu ikisine dikkat ediyorsun kesinlikle. Divanı İnşa nedir? İç ve dış yazışmalar arkadaşlar sorumludur. Divanı İnşa diğer adıyla Divanı Tuğra'dır bunun adı. Darün Nedve arkadaşlar. Darün Nedve arkadaşlar her türlü savaş ve barış kararının alındığı bir nedir? Kurul arkadaşlar. Burada kararlar alınıyor. El Ezher nedir? Fatimi Devleti'ne ait bir üniversitedir. Mısır'da kurulmuş bir üniversite, Kahire'de. El Ezher Üniversitesi. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuza bakalım. Moğol istilasıyla beraber Anadolu'ya yoğun bir Türkmen göçü gerçekleşmiştir. Aşağıdakilerden hangisi göç dolayısıyla Anadolu'ya gelen Türkmenlerin bulunduğu tarikatlardan biri değildir diye sormuşuz. Arkadaşlar biri değildir diye sormuşuz. Ekberilik, Batinilik, Yesevilik, Mevlevilik ve Bektaşiliği vermişiz. Arkadaşlar bunların arasında kim yok? Batinilik yoktur. Batinilik biliyorsunuz ki Büyük Selçuklu Devleti döneminde Hasan Sabbah'ın kurmuş olduğu bir nedir? Tabiri caizse terör örgütüdür Batinilik. Tarihteki ilk terör örgütü olarak kabul edebilirsiniz. Ve inanılmaz suikastler yapıyor Hasan Sabbah'ın bu tarikatı. Diğer adı da nedir? Haşhaşilik. Haşhaşilik. Haşhaşilik tarikatı arkadaşlar. Özellikle Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılışına da önemli bir etkiye sahip oldu. Ekberilik, Yesevilik, Mevlevilik, Bektaşilik de Anadolu'ya gelen Türkmenlerin bulunduğu tarikatlardır. Burada cevabımız B şıkkı oldu. Geldik 5. sorumuza. Ankara Savaşı'nda Yıldırım Beyazıt'ı ve Mustafa Çelebi'yi esir alan Türk hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Ankara Savaşı'nda arkadaşlar 1402'de meydana gelen Ankara Savaşı'nda Yıldırım Beyazıt'ı ve Mustafa Çelebi'yi esir alan Türk hükümdarı kimdir? Timur'dur. Arkadaşlar burada cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Timurlar savaşta bizi yeniyor ve Osmanlı Devleti yaklaşık 11 senelik bir Fetret devri ya da Fasılay Saltanat dediğimiz bir döneme girecek ve Yıldırım Beyazıt'ın oğulları arasında taht mücadelesi gerçekleşecek.
İsa, Musa, Süleyman ve Mehmet Çelebi arasında. Bunların arasında kim yoktur diye sorarsa Mustafa Çelebi yok. Niye? Çünkü Timur Semerkant'a götürüyor arkadaşlar. Esir aldı. Bunları sorabilir. Devlet direkten döndü ve Çelebi Mehmet kardeşlerini bertaraf ederek tahta geçti ve devletin ikinci kurucusu olarak kabul ediliyor. Ayrıca bunu da unutmayalım. Geldik bir diğer soruya. 1683-1699 yılları arasındaki Kutsal İttifak Savaşlarından sonra Osmanlı Devleti'nin Orta Avrupa'daki savaşlarını sona erdiren antlaşma aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşuz. 1683 2. Viyana kuşatmasıyla başlayan, arada Salankamen ve Zenta yenilgilerimizi aldığımız 1699 yılına kadar süren bu Kutsal İttifak Savaşlarında Osmanlı Devleti ne yaptı? 1699'da Karlofça Anlaşması'nı imzaladı. Ve bu anlaşmayla Osmanlı Devleti bayağı bir toprak kaybetti arkadaşlar Karlofça ile birlikte. Burada cevabımız Karlofça olmuş oldu. Hocam Karlofça Anlaşması'nda bu Kutsal İttifak devletlerinden kimlerle imzaladık? Bunları bilmiyorum ben. Söyleyebilir misiniz derseniz de ben bunu LAV diye kodluyorum. Bakın Lehistan, Avusturya ve Venedik vardır. Hocam Rusya neden yok? Arkadaşlar Rusya ile bir sene sonra bir anlaşma imzalayacağız. Bu anlaşmanın adı 1700 İstanbul Anlaşması. 1700 İstanbul Anlaşması ve bu anlaşmayla Ruslara Azak Kalesi'ni vereceğiz. Bakın geçen seneki sorunuzdu Azak Kalesi. O yüzden bunu bilelim sevgili gençler. Geldik 7'ye. 20-22 Ekim 1919 tarihleri arasında gerçekleştirilen Amasya görüşmeleri sırasında görevde olan sadrazam aşağıdakilerden hangisidir? Bakın ösym son zamanlarda bu şekilde sorular soruyor. Hangi olayda hangi Osmanlı sadrazamı vardır diye. Amasya görüşmeleri sırasında arkadaşlar Ali Rıza Paşa hükümeti vardır. Burada cevabımız C şıkkı olmuş oldu. İstanbul'un işgaline dair işgal haberini telgrafla Ankara'ya bildiren kişi aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bu kişi arkadaşlar kimdir? Manastırlı Hamdi Bey'dir. Biliyorsunuz ki İstanbul'un işgali 16 Mart'ta gerçekleşti. Mustafa Kemal daha sonra Manastırlı Hamdi'ye hangi soyadı verecektir? Mart 16. Mart 16 soyadını verecektir Mustafa Kemal Manastırlı Hamdi Bey'e bu İstanbul'un işgaline dair işgal haberini telgrafla bildirdiği için Mustafa Kemal ayrıca bu soyadı verecektir Manastırlı Hamdi Bey'e. Geldik 9'a. Bir tık geri alalım. Tam gözükmüyor soru.
Bakalım, birazcık sorumuz uzun. Neymiş sorumuz? Öğrencilerden hangisi öğretmenin sorduğu soruya yanlış cevap vermiştir? Bakalım neyi sormuş? Milli Mücadele Muharebeler Dönemi konusunu işleyen tarih öğretmeni Furkan Bey, öğrencilerine Batı cephesinde Yunan ordusuna karşı elde edilen askeri zaferlerin sonucunda imzalanan anlaşmalar nelerdir sorusunu sınıfa yöneltmiştir. Öğrenciler ise şu cevapları vermiştir. Sude Naz ne demiş? Moskova demiş, Betül Kars demiş, Zehra 1921 Ankara Anlaşması demiş, Tuğra Mudanya Ateşkes Anlaşması demiş, Mehmet Gümrü Anlaşması'nı demiş. Şimdi Batı cephesinde Yunan ordusuna karşı elde edilen Birinci İnönü Zaferi'nin ardından Moskova Anlaşması imzalandı. Bu Batı cephesidir. Kars Anlaşması Sakarya. Bunların hepsinin yanına yazalım. Birinci İnönü. Kars Anlaşması yine Sakarya Savaşı'nda Yunanlarla yaptığımız savaşın sonucunda. Ankara Anlaşması yine arkadaşlar Sakarya'nın sonundadır. Mudanya Ateşkes Anlaşması ise Büyük Taarruz'un sonundadır. Yine Yunan ordusuna karşı elde ettiğimiz zaferin ardından. Ama Gümrü Anlaşması Doğu cephesindedir ve kime karşı? Ermenilere karşı. Ermenilere karşı yaptığımız savaşın sonucunda imzalanmıştır. Kazım Karabekir imzalamıştır ve Doğu cephesi kapanmıştır Gümrü Anlaşması'yla. Burada yanlış cevabı veren kişi Mehmet olmuş sevgili gençler. Güzel bir soru tarzıdır. Bunları bilmemiz lazım. Geldik bu videomuzun son sorusuna. Birinci 5 yıllık sanayi planı çerçevesinde yukarıdaki fabrikalardan hangileri kurulmamıştır? İki tane fabrika var bilmen gereken. Bunları lütfen not al. ÖSYM bu tarz soruyu bir kere sordu. Bir kere sordu. Bu soruyu 2020 KPSS Ortaöğretim sınavında. Ben o zamanlar video çekerken sevgili gençler bu tarz soruyu yazmıştım. Yine aynı şekilde ve o sene çıkmıştı. Şimdi diyoruz ki niye AYT'ye çıkmasın? İki tane fabrika var zaten bunlarla ilgili bilmeniz gereken. Bu iki fabrikayı lütfen not al. Aklının köşesinde bulunsun. Sınava girdiğinde aklına bunlar gelsin ve soruyu inşallah çıkarsa yaparsın bu şekilde. Şimdi birinci 5 yıllık sanayi planı çerçevesinde iki fabrika arkadaşlar kurulmamıştır. Bu iki fabrika ikisi de şeker fabrikasıdır. Birisi Alpullu, diğeri ise Uşak'tır. Lütfen bunları bilelim. Cevabımız ne olacaktır? 1-2 olmuş olacaktır. Paşabahçe Cam Fabrikası vardır. Birinci 5 yıllık sanayi planı çerçevesinde olmayanlar iki tane şeker fabrikası, biri Alpullu, biri Uşak şeker fabrikaları olmuş olacaktır sevgili gençler. Evet, bu sorumuzla birlikte sizlerle beraber toplamda ne yaptık? Yine 10 sorumuzu çözmüş olduk. Bir sonraki deneme sınavımızda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.